Arkadaşlar, sizinle bir video daha geldik. Evet, bu videomuzda Growtopia çekeceğiz. Çünkü neden çekeceğiz? Bir arkadaşım, yani fanım. Abi Growtopia çeker misin dedi. Ben de tamam dedim. Belede belede bluk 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 diye bir şeydi adı. Kanalı var işte, o saçma yazılı. Ama videosu yok. Abonesi de yok. Video çekerse ona abone olmayı unutmayınız dedim ve hemen videomu başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu başlangıç. Growtopia ilk başlangıcım. Aslında bir kere Growtopia yüklemiştim ve 32 WL'm vardı. Ondan sonra 4 WL scamlendim diye moralim bozuldu ve bütün WL'lerimi set yapmaya harcadım. Ondan sonra sıkıldım ve oyunu sildim ve bugün tekrar yükledim ve gördüm ki Growtopia değişmiş. Gerçekten bayağı değişmiş. Oyunda gelirken falan artık pek kişi oynamadığı için Growtopia'yı 10 milyondan fazla oynuyor. Pek fazla oynamıyor artık Growtopia'yı. O yüzden başlangıçta bir WL verdiler şurada görmüş olduğunuz gibi. Bir de telefon verdiler. Bir de dünya yaptırdılar bana. Bence dünyam gayet güzel. Yani başlangıca göre gayet güzel. Yoksa çok kötü bence. Yani başka dünyalar da görmüştüm daha önce. Harika dünyalar var. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle biz şeye girebiliriz. Bir dakika. Arkadaşlar, WL kasmak için gitmek istediğiniz yer BFG olacaktır. Ki ben bu BFG'ye gidiyordum ama o levelle ilgili bir şey, levelim yetmiyor oraya gitmeme. Şurada open var. Open yazanlara girebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da open yazıyor. Ama bunlar neydi? Bunlar aynen. Bunlar kötü olanlar. O yüzden gideceğiz. Şurada BFG tamam. Tekrar gidelim. Burası kötüymüş. Tamam. Belki burası BF, hadi BFG'dir. Bir bakalım. Market aslında burası. Ama birdenbire BFG'ye dönüşecek mi? Bir bakalım. Evet, dönüşecek ama çok kötü bir yer. Gold kırıyorlar. O yüzden kötü. Ben tekrar BGG dedim ya. Ah. BGG dedim. Tamam. Burası bizim demin girdiğimiz yerde. Ve pek de open yok diye görüyorum. Aa, orada bir tane var open. Yok. Yokmuş. Uh-oh. Buldum.
Hiç açık yok. Tekrar gidelim. Aa hadi ama. Yine göt gibi şeyler kırıyorlar. Aha adam arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şey Vele. Adam da gerçekten pro. Ne? Pro değil de ay intikamcı. Thor Zeus değilim ki oğlum ben. Ah adam aldırtmadı resmen. Zaten aldırtmayacaktı da. Ben oğlum adım Thor Zeus değil lan YQWLN. Neyse arkadaşlar bu çok boktan bir yer, çıkıyoruz. Tekrar BFG'ye girelim. Bir şeyler bulacağıma eminim ama bulamıyorum. Aha. Ya o çok kötü ya. Tekrar şuradan BFG sonları. Okey. Buraları birazcık araştıralım. Şurası var. Open yazan bir yer var. Ve herhalde bulduk. İnşallah kötü değildir. Ah be. Çok kötü. Yine aynı yere geldik. Aynı yer değil de yine aynı BFG kıran yere geldik. Gerçekten kötü. Ben burada BFG arıyorum. Scam BFG yapıyorlar. Altı bir gezineyim. Burası olabilir. Aha. Arkadaşlar bulduk. Tamam. Bulduk ama inşallah paralı değildir. Aa. Acaba parola ne? Ha pasaport 3'müş 3. Tamam.
Pull. Pull. İnşallah bizi pullar. Pull demek çekmek demek arkadaşlar. Şuraya mesela şu odaya bizi çekebilir. İnşallah çekecek. Kaç saat geçecek bilmiyorum ama. Arkadaşlar burada da böyle WL kasıyoruz. Şuradan aynen Chandler'ımızı aldık mı biz? Yok, almamışız. Chandler alalım. Hayır. Alamıyor muyuz? Almayı unutmuşuz. Tekrar o zaman gidelim. Tekrar girelim. Her şeyi tekrardan yapacağız. Aa, hadi ama. Hayır ama. Hep takılıyoruz. İnşallah bu sefer takılmayız. Tamam. Zaten orada yazıyor pasaport 3 diye. Pull it. Pull it. Pull pull. Rom yazdık ya. Hadi be. Gayet kötü yazdık. Ya o da vermiyor o da. Please run. Ya run yazmışım da. Onları al bak. Onlar gayet güzel bence. Tamam. Oğlum çok salak çıktı be. Onlar. Please run.
Ben neden banlandım? Arkadaşlar, banlanmak demek dünyadan atılmak demek. Ben neden atıldım? Neyse, bu bölümde WL kasmayalım. Dünyama gidelim. İnşallah kıyafet kasabilir. Tamam. Ne yapacağımızı buldum. Tamam. Arkadaşlar, şimdi aklımdaki planı söylemeyeceğim şu an. Şu an değil. Dünyam olmayacak. Sadece set yapacağım. Sonra dünya yapacağım. Sonra da böyle kasacağım. Bence güzel plan. Hemen başlayalım kıyafetlerden. Aslında burası kazık shop ama 2 WL. Hadi be. 1 WL olsaydı alacaktım. Kanat. Eskiden şu kanat vardı arkadaşlar. Bende Diamond Wings vardı. Kıyafetler altta mıydı? Aynen altta. Hangisini alsak? Saturday Night. Ha. Ah. Ben bunu alıyorum. Dead Money mi? Neden? Bu kaç WL ki? Aynen bu WL. Hayda. Biz şey satın almayı mı unuttuk nedir? Şimdi başka bir şey almayı deneyeceğim.
Hayda. Neyse. After that money yazıyor. Ha. Anladım. Bizim kendi çabamızla bir WL kasıp onu almamız gerekiyor. Tamam. Bunu şimdilik o zaman yine YQL 123 ve YQWL'ne koyacağım. İnşallah dünyayı bitirmemişlerdir dedim. Bitirmemişler, tamam. Burası zaten benim gerçek dünyam arkadaşlar. Şuradaki WL'yi asla almayacağım. İnşallah bir şey çıkar dedim. Çıkmadı. Hadi be. Şimdi şurayı full şeyle kaplayacağım. Tamam. Tamam. Şuraya koyulmuyor zaten. Yetti mi? Yetti, tam yetti. Aha, şuraya bir tane lazım. Aa, yok. Neyse. Şunları da kıralım. Aa, o ikisi birleştirilmiyordu. Tamam. Şuraya da dekor olsun diye hepsini alıyorum. Tamam. Tamam. Arkadaşlar, dekorumuzu da yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonrakinde banlanmayacağıma söz veriyorum arkadaşlar. O WL'yi size göstereceğim. Bir sonraki videomda herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.